Uğramıyor. Evet. Muğla'dayız yine arkadaşlar. Şöyle Muğla'da Akyol'da belediye, pardon ne belediyesi? Vilayet meydanına çıkacağız. Şurası da şöyle Ata Kafe, Atapark. Karşımız vilayet. Şöyle meydanı, çiçekleri sizinle paylaşalım istedik. Hasibe Hanım da böyle el sallıyor bizlere. Şöyle meydana. Evet, burada şöyle meydanı bir görüntüleyelim. Şura Ata Kafe, döneceğiz. Meydanı böylece bir döneceğiz. Akyol Cadde. Şöyle. Aynen. Evet. Burası vilayetin bahçesi. Valilik. Çiçeklerimiz bir harika yalnız, böyle yemyeşil. Karşısı dediğimiz gibi Atapark. Halk Bankası. Evet, şuradan bir dönelim meydanı. Şöyle tekrar ön cepheden valiliği çekelim. Muğla Valiliği burası. Önümüzde de Atatürk heykeli. Hasibe Hanım da burada. Evet. Şöyle şuradan geçelim. Şu çiçekleri dostlara böyle bir tur atalım. Evet, lalelerimiz, çiçeklerimiz, aman Allah'ım bak. Her yer meydanda. Gerçi Muğla'nın her tarafı çiçek, o yönden şanslıyız. Lalelerimiz. Evet. Burası Turizm Otelcilik Okulu.
Öğretmen evi. Bunlar yine lalelerimiz. Ben size laleleri çekiyorum. Şu çiçekleri çekiyorum. Bayıldık yani. Bunu sizlerle paylaşmasak olmazdı arkadaşlar. Onun için özellikle bu tarafa döndük. Dışarıda işimiz var.
Azıcık da
Çekime gelmedik yani. Sadece şu görüntü paylaşalım istedik. Onun için de bu tarafa döndük. Şöyle tekrar meydanı bütün alıyorum.
esas karşısı çok güzel.
Karşıya geçiyoruz. Atapark Kafe karşıda kaldı. Hizalamanız için dedim. Daha birçok yeri sizlerle paylaşacağım. Forbes'te şöyle caddenin bu tarafı bisiklet yolu.
Yürüyelim.
Evet.
Bisiklet yolundan yürüyelim, çiçekler görürüz.
Bu taraf böyle bir dakika geliyorum. Bisiklet yolu. Şu tarafta yaya yolu. Biz tam tersini yapıyoruz. Şimdi bisiklet yoluna giriyoruz. Çiçekleri çekmeye devam ediyor.
Ya baksana rengarenk beyaz bile var.
Vallahi onlar böyle akşam kapanıyor. Ondan sonra gündüz böyle açıyorlar. Rengarenk. Eline sağlık sevgili belediyemizin.
Başlamış.
Sağ olsun, var olsun. Bak başkan, reklamını da yapıyoruz. Bize iyi muamele yap ona göre. Yakında Ramazan'dan sonra çayını içmeye geleceğiz. Evet, şimdi ortaya göbeğe geçeceğiz. Şöyle dönüyoruz. Tekrar devam ediyoruz.
Geçelim yayalar.
Evet. Şu yine bakın valilik karşımızda kaldı. Şöyle yuvarla tam böyle döndük. Şimdi şuradan,
Burası da ilkokul.
burası da Atatürk İlkokulu meydanda. Şurası bak Halk Bankası. Burada tarihi binalar çok arkadaşlar. Onları da zaman içerisinde sizlere eski yapıları paylaşacağız.
Arasta'ya çıkıyoruz.
Arasta'ya çıkıyor eşimin dediği gibi, ben şöyle göstereyim. Şuraya yine Atakafe'ye geldik. Ön kısmı. Şu karşıya geçelim.
Köprüden mi geçelim? Hadi geçelim.
Benim telefonum çalıyor ama niye çalıyor? Annem arıyormuş. Sonra buluşalım. Hadi. Evet, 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 evet.
Evet, şuralar böyle. Şöyle bir Hasibe Hanım sizi de alayım. Tam dört yol böyle bakın. Bir karşıda, iki bayraklı yer. Şöyle Yatağan Aydın İzmir yönü. Bir de böyle. He? Evet, bu altta gördüğünüz deliklerden de su fışkırıyor. Şu çiçekler, soğanlar da yeni ekilmiş. Onlar da patlayacak aralarda. Allah diyorum. Bayıldık bayıldık, rengarenk. Gezmezsek olmazdı. Sizinle de dediğim gibi paylaşmak için döndük bu tarafa. Her ne kadar acele etsem de ayrılamıyorum. Geliyorum. Şöyle göbeğe de döndük. Hasibe Hanım bu 23 Nisan için hazırlamışlar Atatürk heykelini. Evet. Devam ediyoruz böyle. Evet. Atamızı da şöyle paylaşalım ve burayla sizlere veda edelim şimdilik. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir başka videoda, bir başka etkinlikte buluşmak üzere. Hanım beni terk etti. Valilikte işimiz var. Hepinizi selamlıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.